Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, Muhammed Hudari'nin Nuru'l Yakin fi Sirati Seyyidil Mürselin isimli eserinden okumalarımıza devam ediyoruz. Gazvetüs Sevik, Sevik gazvesi. Sevik arkadaşlar ne demekti? Fıkıh okuyanlar hatırlarlar bunu büyük ihtimalle. Kavrulmuş un demekti, buğdaydan kavrulmuş un. Bunu azık olarak yapıyorlar. Bu daha uzun süre gidiyor. Bozulmuyor falan gibi özellikleri var. Yani tam bir yol azığı. Sevik. Sevik Savaşı. Kâne Ebu Sufyan, Ebu Sufyan idi müteveccihen, müteheyyicen, heyecanlıydı. Niye? Liyennehu, çünkü o lem yeşhed, şahit olmamıştı Bedran Bedir'e. Yani Bedir'e katılamamıştı. Ellet öyle Bedir ki kutile öldürülmüştü fiha orada İbnuhu oğlu daha ve zû kurbahu akrabaları. Akrabalarının ve oğlunun öldürülmüş olduğu Bedir gazvesine katılamadığı için heyecanlıydı. Yani içi dışına ne diyelim, içi içine sığmıyordu. Yani bir şeyler yapmak istiyordu yani. Fehalefe yemin etti neye dair? Ella yemesse ra'sehu başına dökmemeye dair neyi? Elma'u su, yani yıkanmamaya yemin etti. Ne zamana kadar? Hatta ta ki yagzuve savaşana kadar Muhammed'en Muhammed'le aleyhissalatü vesselam. Niye? Daha veliye birra yerine getirmek için bir kasemihi yeminini yerine getirmek için haraca çıktı. Bimiyetey 200 kişiyle min ashabihi arkadaşlarından yuridul Medinete Medine'yi kastederek çıktılar. Velemma karabeha Medine'ye yaklaşınca erade istediler en yukabilel Yehude Yahudilerle buluşmak istediler. Bin Beni Nadir, Beni Nadir kabilesinden. Niye? Li heyyicehum onları da galeyana getirmek için, heyecana getirip teşvik etmek için daha ve yesta'ine bihim onlardan yardım almak için ala harbil müslimin Müslümanlarla savaşmak üzere. Feta seyyidehum seyitlerine geldi Ebu Sufyan. O da kimdir? Huyey ibni Ahtab. Huyey ibni Ahtab'a geldi. Bu Beni Nadir Yahudilerinin lideri. Felem yarda mukabeletehu. Bu Huyey İbni Ahtab onunla görüşmek istemedi. Feta Sellam İbni Mişkem, Sellam İbni Mişkem'in yanına geldi. Diğer önderlerinden biri. Feyzene lehu, ezine lehu kendisine izin verildi. Ve iştema'a bihi onunla bir araya geldiler. Konuştular savaş hususunda.
Thumma harace min indihi, onun yanından çıktı ve ersele gönderdi ricalen bir takım kimseler min Kureyş'in Kureyş'ten ilel Medineti Medine. Medine'yi gözetlesinler diye, ne var ne yok bir baksınlar diye adamlarını gönderdi. Feharraku, onlar da yaktılar fi ba'di nahliha, bazı hurma ağaçlarını yaktılar Medinelilere ait olan. Ve vecedu, bu adamlar buldular ensariyen, ensar yani Medine Müslümanlarından birini buldular. Fekateluhu, onu öldürdüler. Ve lemma alime bidâlike, ne zaman ki bunu öğrenince kim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü bu olayı öğrenince harece çıktı fi eserihim, onların izlerinden fi fiyeteyni min ashabihi, ashabından 200 kişiyle çıktı, onların peşine verdi. Evet, ne zamanda? Li hamsin halevne min zilhicce. Zilhicce'den 5 gün geçmişken, yani Zilhicce'nin 5'inde çıktı onların peşine. Neyden sonra? Ba'de en vella alel medineti, Medine'ye bıraktıktan sonra kimi? Beşir İbni Abdülmunzir, Beşir İbni Abdülmünzir'i bıraktıktan sonra. Görüyorsunuz kıymetliler, otorite boşluk kabul etmiyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam her sefere çıktığında yerine birini emir olarak bırakıyor. Velakin ancak lem yelhakum, onlara girişemedi, onlara yetişemedi. Niye? Liyennehum herabu, onlar çoktan kaçmışlardı. Ve cealu yapmışlardı bu müşrikler. Neyi yaptılar? Yuhaffifune, hafiflettiler. Neyi? Ma yahmilunehu, taşıdıkları şeyleri. Yani kaçabilmek için, yani onların kaçabilmesinin sebebi aslında şu. Bunlar ne yapıyorlar? Yüklerinden kurtuluyorlar arkadaşlar. Ağırlıklarını atıyorlar. Evet. Ve cealu yuhaffifune ma yahmiluhu. Taşıdıkları şeyleri hafiflettiler. Niye? Liyekûn olsunlar diye, aktar alel isra, yani hızlı hareket etmeye daha kuvvet bulsunlar diye hızlanmak için tüm taşıdıklarını attılar. Felku attılar neyi? Ma ma'ahum yanlarında olanı neyden? Min curubis sevik, işte dediğimiz gibi kavrulmuş unların çuvallarını attılar. Fâkhadul müslimûne, Müslümanlar bunları kendilerine ganimet olarak aldılar. Ve lidâlike, bundan ötürü summiyet hâzihil gazvetu, bu savaş isimlendirildi. Ne diye? Bir gazveti sevik, sevik gazvesi diye isimlendirildi. Peki. Salatul İdi, bayram namazı bu bölümde inşallah hicretin ikinci senesi bitmiş olacak arkadaşlar. Salatul İdi, bayram namazı. Ve fi hâzel ammi, bu senede sennallahu, Allahu Teala sünnet kıldı. Lil alemil İslamiyi, İslam alemine neyi sünneten azimeten, güzel bir sünneti sünnet kıldı. Allahu Teala güzel bir onlara bir yol, bir adet verdi Allahu Teala Hazretleri. Biha, bu yol ile yetemekkenu, yerleşiyor. Ne? Ebnaül beledil vahidi, bir beldenin çocukları minel müslümine, Müslümanlardan temekkün ediyorlar. Neye imkan buluyorlar? Neye temekkün ediyorlar? En yüceddidu uhudel ihai, kardeşlik bağlarını, kardeşlik ahdlerini yenileme fırsatı buluyorlar. Ne oluyor? Bir beldedeki tüm Müslümanlar merkez camiye giderek orada, yani tabiri caizse o zamanda tabi tek mescit var, bir araya geliyorlar. Ve yukavvu kuvvetlendiriyorlar. Neyi? Urvete dinil vuthka, bu dinin şeyini, ne diyelim, vuthka ipini, yani inanç bağlarını, din bağlarını kuvvetlendiriyorlar. Ve hiye, bu nedir işte? El içtima'u, toplanmaktır. Fi yevmey, iki günde, ondan bedel aydil fıtrı ve aydil adha, fıtrı fıtır Ramazan bayramı ve aydil adha kurban bayramı. Ve kâne aleyhissalatu vesselam, Resulullah Efendimiz idi, yecma'ul müslimine, Müslümanları toplardı. Nerede? Fi sa'idin vahidin, bir tek geniş bir bölgede. Ve yusalli bihim, onlara kıldırırdı rek'ateyni, iki namaz, iki rekat namaz, ne yaparak? Tadarruan, yalvararak, ilallahi, Allah'a, neye yalvararak? En la yefsime urvetehum, yani bağlarını koparmaması için yalvararak, daha ve yansurahum ala aduvvihim, düşmanları üzerine yardım talep ederek yalvarırdı. Thumma sonra yahtubehum, onlara hutbe verdi. Hassan, özel bir hutbe, lehum, onlar için. Alel i'tilafi, itilafa ne demiştik? Yani eliften düşünün, yani muhabbetleri, birbirlerine karşı olan sevgileri üzerine, yani beraber olmaları açısından Müslümanların birliğiyle, beraberliğiyle birbirlerine karşı olan muhabbetlerin artmasıyla alakalı hutbede bulunurdu. Daha ve müzekkiran lehum, onlara hatırlatıcı olarak neyi ma yecibu aleyhim lenfusihim, yapmaları gerekenleri hatırlatıcı olarak hutbede bulunurdu. Sümme sonra yusafihu, musafaha yaparlardı. El müslimine, Müslümanlar, ba'duhum bi ba'dan, bazı bazıları, herkes birbirine musafaha yapardı, bayramlaşırlardı. Ve ba'de zâlike, bundan sonra yahrucune, çıkarlardı. Li edâi sadakati, sadakalarını yerine getirmek için kime? Lil fukarâ, fakirlere vel mesâkini, miskinlere. Hatta ta ki şöyle ki yekün olur de sururu, bir mutluluk, ammen, umumi bir mutluluk olsun diye. Kime? Li cemi'il müslimine, Müslümanların tamamını. Hani zenginler var, fakirler de o günde ne yapıyor? Sadakalarını alıyorlar. Evet, fe ba'del fıtri, fıtırdan sonra zekatı var ve ba'del adha, kurbandan sonra tadhiyetuhu, eti var, yani et kesimi var. Öyle bir şey demiş yani. Fıtırda zekatı var, kurbanda eti var gibi düşünün.
Nes'eluhu Teala, Allahu Teala'dan istiyoruz diyor burada müellif. Neyi? En yüellife beyne kulubina. Kalplerimizin arasını ısındırmasını. Amin. Ve yuveffikana, bizi muvaffak kılmasını neye? Li amali selefine, bizden geçmiş olan selefi salihinimizin amelleri üzere bizleri de muvaffak etmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz diyor. Amin. Peki zevacu Ali'yin, Hazreti Ali'nin evlenmesi. Ne oldu buna? Kiminle? Bir Fatıma'te, Fatıma annemizle aleyhisselam, aleyhimisselam, ikisine de selam olsun. Hazreti Ali'nin Fatıma annemizle evliliği. Bu da hicretin ikinci yılında meydana gelen bir hadise olduğunu görüyoruz. Ve fi hâzihi seneti, bu senede tezevvece, evlendi kim? Ali İbni Ebi Talib, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz evlendi ve umruhu, yaşı idi nedir idi? İhda ve işrûne seneten, 21 yaşındaydı. Kimle evlendi? Bir Fatıma binti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün en küçük kızı Fatıma ile evlendi. Ve sinnuha, Fatıma annemizin yaşı hamsa aşrata seneten, 15'ti. 15'te 21 yaşında evleniyor arkadaşlar. Ve kâne minha, bu evlilikten olmuştu. Ve kâne minha akibu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem benuhu. Çocuklar verdiler Allah Resulüne. Torunlar verdiler. El Hasenu Hasan vel Hüseyinu Hüseyin ve Zeynebu Zeynep annemiz. Ve fiha, yine bu senede dahale aleyhissalatu vesselam, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam zifafa girdi bir Ayşe'te, Ayşe annemizle, binti Ebi Bekir'in, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin kızı Ayşe annemizle zifafa girdi ve sinnuha, Ayşe annemiz yaşı izzâke, o vakitte tis'u senevatin, 9 yaşındaydı. Yani ondan önce zifaf olmamıştı. Nişan dönemi gibi olmuştu ama 9 yaşından sonra ne oldu? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Ayşe annemizle zifafa girmiş oldu. Peki arkadaşlar, burada kaldık. Bundan sonra inşallah ne diye başlıyordu? Bir dakika. Ve senetüs salisetu diye hicretin 3. senesini konuşacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.